Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Kova burçları için Ekim ayının son haftası için bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Alın niyetlerinizi. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Arkadaşlar iki tane haberiniz var, çok temiz. Birisi maddiyatla alakalı, birisi de sevdiceğinizle alakalı. Yani aklınızdaki kişiyle alakalı. Kesinlikle kalp anlamında sıkıntılarınız bu hafta çözülecek. Yani bir adım alabilirsiniz, bir yaklaşım görebilirsiniz bu görüşmediğiniz aklınızdaki kişiyle. Küs olanlar için böyle görünüyor. Merakta bu insan gayet böyle düşünceli çıkmış. Kendi yanlışlarını da görüyor ama kuyruğu da dik tutmaya çalışıyor. Hatalarını anlamış gibi. Sizin de haksız olduğunuz yönleriniz var ama bu insan daha çok her zaman kendini haklı görmüş gibi. O yüzden şu anki enerjisinde de bir şeyleri fark etmiş. Evet arkadaşlar, eğer ki barışmak istiyorsanız adım alacaksınız. Hani eğer ki kaybetmek istemiyorsanız karşılığını verin. Çünkü neden? Bu insan cesaret bulamayabilir. Tekrardan arkasını dönebilir soğukluk görürse ve bir daha da bu süreç uzar, iyice uzar. Barışmak istiyorsanız olumlu olun, konuşmaya çalışın ama gerçekten bitirmek istiyorsanız da bir tepki vermeniz yeter. Yani bir daha dönmez gözüküyor arkadaşlar. Ona göre davranışlarınızı yapın. Çünkü cesaret bulamıyor. Hep böyle geldiyse gittiyse, hep böyle bir güven sarstıysa sizden pek emin değil yani ne yapmak istediğinizi o da kestiremiyor artık. O yüzden bir daha o cesareti toplayamaz gibi geliyor bana. Evet, burada öyle görünüyor. Evet canlarım, at Murat'tır. At çıkmış, şahlanmış böyle. Bir sevinç yaşayacaksınız. Ayrıca bir yolculuk yapacaksınız bu hafta. Mesafeli bir yol ama burası. Hani aklınızda olmayabilir. Burayla alakalı hiçbir planınız olmayabilir. Bir anda gelişebilir. Tabii bu hepinize uymayacak ama bunu yaşayanlarınız olacak arkadaşlar. Görüyorum. O yüzden söylüyorum. Yani hesapta olmayan bir şey. İşten güçten olabilir. Bir anda bir yol çıkabilir. Sağlıkla alakalı da olabilir arkadaşlar. Bir anda gitmek isteyebilirsiniz. Yani bir şeyler var böyle.
Enerjiniz yükselecek bu hafta. Güzel şeyler duyacaksınız. Haberleriniz gelecek. Haber bekliyorsunuz sanki. Olumlu bir gelişme. İşle alakalı bir sevinç yaşayacaksınız. Eğer ki kafanızda düşünceler, yeni projeler, bir şeyler varsa, atılım yapmak istiyorsanız bir işe ya da ek bir iş düşünüyorsanız bu gibi şeylerde gerçekten şansınız var, fırsatlar var ve arkadaşlar başarılı da olursunuz. Yani hayırlı da görünüyor. Kazanç sağlayacağınız bir hafta. Bu hafta elinize bir para geçer. Yaptığınız işinizle alakalı bakın. Bu hafta kesinlikle verimli bir hafta arkadaşlar. Koç burçları çok özür diliyorum pardon kova burçları. Çok böyle olumlu şeyler görünüyor. Yeter ki enerjinizi de yüksek tutun. Güzel şeyler düşünün. Hayatınıza güzel şeyleri çekin canlarım. Olumsuzluk var tabii ki iş dünyanızda böyle bir geçmişi çok sorguladığınızı, kendinize bu konuda yüklendiğinizi, kızdığınız durumların olduğunu görüyorum. Kendinize kızıyorsunuz. Yüklenmeyin arkadaşlar. Yani her şey bizler için olabilir. Hata da yapabiliriz. Böyle böyle anlayacağız. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu. Kaç yaşında olursak olalım hepimiz de hata yapabiliriz canlarım. Evet. Hiç kendinize yüklenmeyin. Önemli olan bunlardan ders çıkarmamız. Bakın gözyaşı damlaları var. Yeni bir sıkıntı mı aldınız? Bir şeye mi alındınız? Bir gözyaşı dökmüşsünüz. Yani demek ki değerli bir insan, yani sizin için değerli bir insan sizi kırmış olabilir. Ya da bu hafta bunu yaşayabilirsiniz. Hani bir gerginlik, bir yanlış anlama, bu gibi olaylar olabilir. Bunlara açıksınız arkadaşlar. Ama biz ne yapıyoruz? Olayı büyütmüyoruz. Yani hemen bu lafım aklınıza gelsin lütfen. Bir olay olduğunda ani çıkışlar yapmıyoruz. Bir şeye alındığımızda hemen böyle ortaya bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. O enerji değişsin bir. Daha sonrasında konuşursunuz alınganlık yaptığınız konuyu. Yoksa o olay farklı yerlere gider. Bunlara çok dikkat edin. Aile büyüğünüzden birisi sizi sevindirecek. Ya ondan bir şey istiyorsunuz yapmasını ya da bir beklentiniz var. Sizi sevindirebilir. Yeter ki inatlaşmayın. Olumlu düşünceler farklı olumsuzluklara gitmesin arkadaşlar. Hani böyle üslubunuza dikkat edin. Konuşma tarzınıza, isteklerinizi söylerken dikkat edin. Tamam mı canlarım? Hani burada yoksa her şey çok güzel. Düşünceler çok güzel. Sadece bunlara dikkat edin. Etrafınızda kıskançlıklar var. Ne yapmak istiyorsanız genel anlamda görünüyor. Hani böyle çok böyle dile getirmeyin. Yapmak istediklerinizi insanlarla çok paylaşmayın. Biraz bu konularda gizemli olun.
Herkes her şeyinizi bilmesin arkadaşlar ki kimse olur da düşmanınız olur. Karşınızda sizi kıskanan birisi olur. Buna bir engel koymak ister. Gizemli olun. İşleriniz olana kadar hiç kimseye bir şey demeyin. Olduktan sonra da çok dillendirmeyin. Bu konular size iyi gelmiyor. Evet canlarım. Bir elma var burada. Elma o kadar bütün, yani bir elmanın yarısı. Yani siz yarım kalmışsınız. Burada birisini seviyorsunuz. Yarım kaldığınızı ya da yarım bırakıldığınızı bu insanla alakalı düşünüyorsunuz ama o insan da sizin ikiz aleviniz. Size ne yaparsa yapsın aynı düşünceleri o da düşünüyor. Aynı şeyleri o da hissediyor. Karşılıklı bir durum var burada. Her ne kadar küsseniz de ya da sorun sıkıntı yaşasanız da yine tekrar bir araya geldiğiniz bir ilişkiniz var. Bir beraberlik var. İki elmanın yarısı gibisiniz. Ve burada bir tamamlanma olacak. Bütün gözüküyor bu elma çünkü arkadaşlar. Tamamlanma. Yani ne olabilir? Bu insanla ayrıysanız bir araya geleceksiniz. Bu eşiniz de olabilir bakın. Aklınızdaki kişi de olabilir. Yani sorun sıkıntı yaşadığınız beraberlik yerinizde aslında güçlü bir durum var. Bir araya geleceksiniz tekrardan. Ve hissediyorsunuz. Bir şeyleri hissediyorsunuz. Yani olacağını o an siz hissediyorsunuz arkadaşlar. Şu sıralar gerçekten bunu anlıyor olabilirsiniz. Yani bir şeylerin yaklaştığını. Evet. Arkanızı döndüğünüz bir insan var. Öncesinde çok iyi anlaşıyor musunuz? Sonrasında sorun sıkıntı olmuş. Bu bir arkadaşınız. Yani iş arkadaşınız da olabilir. Normal arkadaşınız da olabilir. Anlaştığınız birisiyle şu sıralar sorun yaşıyorsunuz. Yani bir durum var burada. Tekrar düzelir misiniz? O insan size doğru yönünü dönecek. Yani o bir adım atacak ya da bir yaklaşım yapacak. Ondan sonra aranızda bunlar konuşulacak arkadaşlar. Tatlıya bağlanacak gibi. Evet, her şey bizler için arkadaşlar. Her şey olabilir. Yanlış anlayabiliriz. Gerginlik olabilir. Önemli olan büyütmemek. Yanlış da yapabiliriz yani hepimiz. Adım atmak lazım. Hani yanlışımız olduğunda da bir özür dilemeyi de bilmemiz lazım. Ya da karşı taraftan bekliyorsanız da sabırlı olun. Gönlünüz alınacak kırgınlıklarda. Bakın bir erkek var burada. Bir düşüncesi var size karşı. Yapmak istediği bir şey var. Maddiyatla alakalı ama. Bu nedir bilemem. Genel anlamda böyle görünüyor. Hani ne bekliyorsunuz? Bir maddi bir yardım mı bekliyorsunuz birinden? Ya da bir insan size destek olacak gibi. Erkek siması çıktı. Eğer beni dinleyen erkekse de yine erkek yani bu kişi. Bir erkekten destek alacaksınız. Hani bayan erkek ayırt etmiyorum arkadaşlar. Beni dinleyen kimse sima olarak göründüğü için burada bir erkekten destek alacağınızı görüyorum. Evet.
Yüzleşme mi var? Burada bir görüşme var dışarıda ama çok yakın. Günü çok yakın. İki tarafta bir anlaşma yapacak. Bir tokalaşma. Yani bu işle alakalı olabilir. Bir arkadaşınız olabilir. İş yaptığınız ya da bağlantı kurduğunuz birisi olabilir. Bir müşteriniz olabilir. Bir yemek sanki. Bir yemek ortamı. Dışarıda bir durum var. Böyle görüşme ama çok iyi, hayırlı, olumlu bir gelişme var burada. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi çok böyle bu sıralar gündemde. Beraberliği devam edenler için kuvvetlenme var. Burada muhabbetin artışı var. Hani sorun sıkıntı olabilir, şu sıra bir soğukluğunuz olabilir, işkolik olabilir ya da her zamanki gibi davranmıyor da olabilir. Böyle birisiyle bağınız kuvvetlenecek arkadaşlar. Yeter ki üzerine düşmeyin ya da bu konuyu çok üstelemeyin. Baskın bir karakterlersiniz. Beraberlikleriniz böyle arkadaşlar. Her iki tarafta birbirine hiç çekinmeden konuşuyor. Yani alttan almak yok. Her iki tarafta böyle baskın karakter gözüküyor. Yani beraberlikleriniz böyle. Küslüklerinizde de küs olduğunuz aklınızdaki kişiyle de böyleymişsiniz. Yani beraberliklerin geneli böyle çıkıyor. Baskın karakterler. Hiç kimse birbirini kaybetmekten korkmuyor ve haklı. Herkes de haklı görünüyor burada. Yani kendinizce haklısınız. O da kendini haklı görüyor. Evet canlarım, gözyaşı damlaları var. Sevinç olacak ama bu üzüntülerinizin arkası aydınlık. Sabırlı olun. Sıkıntılar var. Maddi anlamda var. Bir parayla alakalı bir şeyi toplamaya çalışıyorsunuz. Bir şeyi kapatmaya çalışıyorsunuz. Borç olabilir. Olan bir şeyi daha uyguna getirmek için bir şeyi biriktirmek, toplu ödemek olabilir. Bu gibi konular çok var arkadaşlar. Yer değişimi düşünenleriniz var. İş değişimiyle alakalı da iş değişimi de olabilir. Mekan değişimi de olabilir. Değişikliğe çok açıksınız. Düşüncelerinizde varsa bu bile dahi çıkar. Bazılarınızın vakti var. Ama bazılarınızınki de an meselesi bu değişimler. Hayırlı mı? Hayırlı arkadaşlar. Pes etmediğiniz her konuda önünüz açık ve hayırlı da görünüyor. Evet canlarım. Rüyalarınız çok etkili olacak. Sık sık rüya göreceksiniz. Anlatmayın. Karışık rüyalar, belirsiz rüyalar, tedirgin olacağınız rüyalar da görebilirsiniz. Bunları anlatmayın. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.